Bu kelime İngilizce'de nasıl okunuyor? Cevaplamak demek. Answer. Answer. Peki konuşmak anlamındaki bu kelime? Talk. Talk. Peki bu kelime yürümek demek. Walk. Walk. Peki bu kelime gömmek demek İngilizce'de. Bury. Bury. Nefes almak anlamına gelen bu kelime nasıl okunuyor? Breathe. Breathe. Uzanmak. Lay. Lay. Atmak, fırlatmak anlamına gelen bu kelime? Throw. Throw. Öğrenmek. Learn. Learn. Giymek, takmak. Wear. Wear. Özür dilemek. Apologize. Apologize. Affetmek. Forgive. Forgive.